Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Röportaj trollerinde bu hafta kızlara erkeklerin hangi özelliğini almak istiyorsunuz diye soracağız. Erkeklere de kızların hangi özelliğini almak istiyorsunuz diye soracağız. Videoya başlarken like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kadınların bir özelliğini alsaydın ne olurdu?
Büyük ihtimal erkeklerin parasını çok güzel yerdim ya. Fiziğimi kullanmazdım. Vücudumla para kazanmaya çalışmazdım ama vicdanımla kazanırdım yine de. Vicdan sömürüsü yapardım yani.
Çatır çatır mı?
Yerdim.
Çatır. <laughs> Erkeklerden bir özellik alsaydın bu ne olurdu?
Rahatlığını alırdım kesinlikle. Çok rahatlar çünkü dışarıya karşı. Kızlar o kadar rahat olamıyor.
Oo, oo. Kalbini.
Senin kalbin yok mu?
Yok. Ben kalpsiz olmayı seçerdim. Erkeklerin çok kalpsiz yani.
Karakter diyeceğim de yarısından çoğunda karakter yok yani yapacak bir şey yok.
yok
Kalbi de yok.
Centilmenlik var, karakter var.
Sakalın olmak ister miydin, sakalın olsun?
Tipime bağlı.
Tipim bu.
Tipim bu olsa. <laughs> Özellik değil, ben aşağı tarafı almak isterdim.
Özgürlüğünü.
Nasıl yani? Yani alttan alırdım illaki, yani tepki vermezdim. Güzellikle çözerdim yani işi.
Beni seviyor musun abi?
Seviyoruz abi sizi.
Kadınlardan ben mi özelliği alacağım?
Aynen.
Yapma ya. Yok baba, onu yapamam ben. ya.
Sesin çok güzelmiş abi.
Sesim güzel diyorlar ama bir bokaya da yaramıyor.
Niye şarkı söylemiyor musun abi sen?
Yok, ne şarkısı ya?
Fedon'a benziyorsun abi.
Fedon'a da benziyorsun.
Ne yapacağım, kadın özelliğini alıp ne yapacağım? Ha, kadın özelliğini alsam ne yapacağım? Erkeğin özellikleri daha iyi. Ha, kadın parayı öderse o ayrı bir şey. Ha, onu alırım.
Ha.
Kadın ödesin. Erkeği rahat etsin. Kadın önden ver gitsin ödesin. Mesela su istiyorsun, gitsin kadın alsın gelsin. Böyle ayak işlerini kadın yapsın. O güzel olur ya.
Soğuma mekanizmaları olurdu herhalde. Onlar kadar iyi yalan söyleyip olayı çevirebilen ve sürekli haklı olan başka herhalde. Tür olamaz, yaratılamazdı yani bu dünya üzerinde.
Onu alıp kadınların üstüne mi denerdin?
Büyük ihtimalle karşı atak olarak kullanırdım onları.
Erkeklerin üstüne deneyecek halin yok.
Evet, o zaman biraz saçma olabilirdi, tehlikeli de olabilirdi.
Aynen. Tehlikeli sularda yüzmeyelim.
Evet evet, yanlış sulara girmeyelim. Buradan da hiçbir kıza da yanlış mesaj vermeyelim. Buradan hepsine sevgiler yolluyorum.
Erkekleri pek tanımıyorum galiba. Galiba şey, ağlamamaları, içlerine atmaları yani.
Ağlayan erkek görmedin mi?
Ben görmedim.
Ben ağlıyorum çok.
Öyle mi?
Vallahi çok ağlıyorum ben.
Ha, ben görmedim sizin gibi.
Erkeksi yapısını, erkeksi yapısı, erkeksi hareketleri. Böyle koydum oturacaksın böyle. Önemli tabii kuvvet zaten.
Kuvvetini alırdın.
Yani.
Kıskançlıklarına. <laughs> Kıskançlıklarına şey yapmak isterdim.
Şey yapmak isterdim.
Evet.
Ben ağlıyorum tabii ki.
Ben de çok ağlıyorum.
Kızlar çok daha duygusal bence.
Hayır, ben...
Ya da kız erkek diye ayırmak yanlış, yobazca bir şey de olabilir ama şu an ben o şekilde ayırıyorum. Çünkü çok duygusal olduklarını görmedim yani.
Çok duygusalım ben.
Aa.
Aa.
Böyle iyi ya.
Kız olmak ister miydin?
Uçmak isterdim.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Özgürlüğünü. Erkekler istediği saatte dışarıya çıkabiliyor ama kızlar aynı şekilde çıkamıyor.
Azmi olur herhalde. Kadınlar erkeklere göre daha azimli.
Hiçbir özelliğini almazdım.
İstemiyorsun, memnunsun böyle.
Gayet memnunum. Nasıl?
Süper.
Çok konuşmalarını alabilirdim yani.
Kıskançlık. Kıskançlık olurdu. He, kendime alsam.
Evet.
Ha, yanlış anladım. Hiçbir şey bulamadım.
Bulamadım mı?
Bulamadım.
Olmadı mı abi?
Yok.
Mesela ödetmeleri, işte para ödetmeleri falan. Onları olur Yok mu?
Ha, yok yok. Yok.
Ödemeye memnunsun.
Memnunum bak.
Adamsın abi.
<laughs> Estağfurullah.
Fazla konuşma kabiliyeti gerektirmiyor ya. Genelde hani karşı taraftan bekleniyor her şey. O yüzden konuşma kabiliyetinin olmaması yani o.
Konuşur muydun car car?
Yani aynen.
Kafayı ütülüyorlar mı?
Yani bir kısım sağlam ütülüyor aynen.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz birbirinden ilginç cevaplar geldi. Sizce başka ne tarz troll röportajlar soralım? Videonun altına belirtebilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yes!